Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazaları yüzde altmış oranında azaltır. Bir hareketine bakar.
Emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
E, trafikte e, emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.
Trafikte emniyet kemeri yaralanmalı kazalarda riski yüzde altmış azaltıyor. Güvenli trafik bir hareketine bakar.